Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Seor'un testnetine katılacağız. Bu testnet sonucunda bize bir POAP verecek. Bu POAP'larla ilgili de Mainnet'ten sonra erken destekçilere herhangi bir airdrop ödül olursa buna göre vereceğini söylüyor. Ve bu Medium linkini ayrıntılı şekilde inceleyebilirsiniz. Onu açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bu ayrıntıları okuyabilirsiniz. Ben şimdi bizi ilgilendiren kısımlarıyla bahsedeceğim. Burada POAP'ları dağıtırken 1000 tane dağıtacaklarını söylüyor. Belki sonradan değişiklik olabilir. Şimdi burada yapmamız gereken adımlar var. Bunları gerçekleştireceğiz. Şimdi ilk önce burada bir form var. Bu formu açtığınızda size şu şekilde açılıyor. Şimdi nasıl doldurulduğunu sonra göstereceğim. Şu linke tıkladığımızda ise testnet yapacağımız site açılıyor. Şuradan yine şuraya tıkladığımızda bize neler yapacağımızı gösterdiği bir doküman var. O da burası. Buraya göre işlemleri yapacağız zaten. Şimdi daha sonradansa üçüncü olarak zaten bu da formda yapacağımız işlemler, forma yazacağımız işlemler. Twitter'da bir paylaşım yapacağız. O sonraki gösterdiğim şu ekranda cüzdanı bağladıktan sonra daha sonradansa bir feedback vereceğiz. Ve bu formu yollayacağız. Ve de testnet bittikten sonra Discord adresinden POAP'ların dağıtımını bize duyuracaklar. Şimdi ilk önce şuradan avax ağını cüzdanınıza ekliyorsunuz. Bu birinci adımımız. Zaten eğer yani avax ağının fuji kısmını cüzdanınıza ekliyorsunuz. Test kısmını şuraya avax yazdığınızda eğer sizde yoksa şöyle avax fuji testnet gelecek. Connect Wallet deyip wallet'ınızı cüzdana bağlıyorsunuz. Onu da daha sonra buradan Add Network dediğinizde bu şekilde aktarıyor ve de cüzdanınız burada da göründüğü gibi Fuji Chain'de olacak. Zaten sizde varsa yapmanıza gerek yok. Daha sonradansa faucet yapmanız gerekiyor. Test token almanız gerekiyor Avax'ın. Onun için de şu linke tıkladığınızda sizi bu şekilde bir ekrana götürecek. Şimdi açılacak o ekran. Buraya da cüzdan adresimizi yazacağız. Şu cüzdan adresimizi kopyaladık. Şuraya yapıştırdık. Robot diyelim'e tıkladıktan sonra şuradan AVAX'a bastık. Hata çıkarırsa tekrar denersiniz. Zaten hata vermezse size bu şekilde bir ekran verecek. Bu aldığınızın göstergesidir. Şimdi siteye geldikten sonra şuradan sağ üstten Connect Wallet diyoruz. MetaMask dedik.
Cüzdanımızı bağladık. Şimdi daha sonra test seor'larını almamız gerekiyor. Token faucet'ten. Faucet'e tıkladık. Cüzdan adresimiz burada göründü. Send test seor dedik. Bu şekilde bir ekran çıkardı. Onayladık. Bir süre sonra cüzdanınıza gelmiş olması gerekiyor. Şöyle cüzdanı da göstereyim. Şurada claim'i gösteriyor. Bakın şurada ben daha önceden aldığım için bir deneme yapmıştım. Testnet sıkıntısı olsun diye. Aldığım için burada önceden 50 görünüyor. Şimdi bir 50 tane daha geldi. 100 oldu. Bunun kontrat adresini açıklama kısmına bırakacağım. Şuradan import token deyip kontrat adresini buraya yapıştırıp bu şekilde cüzdanınıza yükleyebilirsiniz. Bu şekilde görünür. Bu işlem göründükten sonra yine şuradan ana sayfaya geliyoruz. Let's start. Start yaptık. Next'e bastık. Şu owner kısmına cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz. Buraya NFT'mizin yani o işlem için isim veriyoruz. Ben şöyle isim verdim. Buraya da sembolünü yazdık. Next dedim. Bir daha onay dedim. Şimdi burada biraz bekledikten sonra bakın şu şekilde bir fee çıkardı bana. Confirm and pay diyorum. Onayladım. İmzayı da verdikten sonra şimdi bir süre sonra onay gelecek. Şimdi az önce burada gördüğünüz bende deployment failed dedi. Ben bunu önceki denemelerimde de karşılaştım. Yani videoyu çekmeden önce ve de gruptan admin'e sordum. Eğer sürekli böyle bir hata veriyorsa bunu formda bildirin ve de yollayın formu diyor. O yüzden buradan ilerisini ben yapamıyorum şu anda testnet'in. Ama admin dediğim gibi sorununuzu yazın, yollayın dediği için videoyu yayınladım. Şimdi bundan sonrası nasıl? Diyelim ki siz o işlemi geçtiniz. Onayladı. Onayladıktan sonra sizin üçüncü işlemden devam edeceksiniz. Üçüncü adımdan. Onayladıktan sonra bakın bu şekilde Silver NFT'de Manage kısmı çıkacak. Zaten bakın ismini yazdığınız için bu şekilde bir bölüm oluşacak. Ondan sonra Flash Minting kısmı var. Common Minting var. Common Minting var. Query var. Ve de dördüncü olarak da platformu var. Bunları ayrı ayrı deniyorsunuz. Ben dediğim gibi işlemi yapamadığım için gerçekleştiremedim. Siz de bu şekilde eğer geçebilirseniz o noktayı geçiyorsunuz. Geçemezseniz ne yapacaksınız? Direkt burada formu dolduracağız. Geçseniz de formu dolduruyorsunuz. Dediğim gibi yani onlar zaten cüzdan adresimizden yani cüzdan adresimizi girdiğinde işlem geçmişinden bakabilecekler. Siz gidebildiğiniz kadar test sonuna gidin. Bütün işlemleri gerçekleştirin. Benim gibi orada takılırsanız işte buraya Twitter adresimizi yazıyoruz. Buraya Telegram, buraya Discord adresimizi yazıyoruz. Zaten onları da buradan tıklayarak giriş yapıyoruz. Şimdi burada feedback bırakıyoruz. Dediğim gibi ben hata aldığım için buraya deployment failed deyip hatayı yollayacağım. Siz de eğer sonuna kadar işlemleri gerçekleştirirseniz bir yorum yazarsınız. Yani 2-3 cümlelik bir yorum yazarsınız ve de paylaşırsınız. Şimdi işlemlerden bir tanesi de şuradaki ekranda, şu ana ekranımızda hatta şöyle cüzdan bağlıyken ekran görüntüsü alıp bunu Twitter'da paylaşmaktı. Tabii bir cümleyle, yani oraya da bir işte test başladı vesaire gibi bir şey yazabilirsiniz. Bunu paylaştıktan sonra tweet'in linkini getirip buraya yapıştırıyorsunuz. Dosya ekle kısmına da o tweet'in paylaştığımızın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Yani Twitter üzerinden ekran görüntüsünü alıp buraya yüklüyorsunuz. Ve de son olarak da buraya testnet'e katıldığınız cüzdan adresinizi yazıp göndere basıyorsunuz ve de işleminiz bitiyor. Bunun işlemleri bu kadar. Daha sonra açıklandığında eğer alabildiysek POAP'ı alıp bir sonraki işlemleri bekleyeceğiz. Şimdilik bu testnet ile ilgili anlatacağım işlemler bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa Twitter'dan takip edebilirsiniz. Zaten oradan güncellemeleri yayınlıyorum. Ayrıca Telegram kanalıma da gelip sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.